Herkese merhaba. Bugün son zamanlarda dilimizden düşürmediğimiz bir konuya, makine öğrenmesine şöyle bir yakından bakalım diyorum. Gelin bu havalı kelimenin arkasında yatan o temel mantığı en basit haliyle beraberce bir çözelim. Şimdi konuya kaynağımızdan gelen bayağı iddialı bir sözle girelim. Bu laf aslında tam da konuyu çevreleyen o pazarlama balonunu söndürüp işin özüne inmemiz için harika bir başlangıç noktası.
Aynen öyle. Yapay zeka terimi artık o kadar genişledi, o kadar her şeye yapıştırılır oldu ki ne anlama geldiğini bile unuttuk sanki. İşte bu yüzden biz de daha elle tutulur, daha net bir alana odaklanacağız, makine öğrenmesine.
Şimdi makine öğrenmesini o bildiğimiz eski usul programlamadan ayıran en temel şey ne biliyor musunuz? Aslında kafa yapısındaki bir devrim gibi düşünebiliriz. Gelin bakalım bu devrim ne anlama geliyor? Olay şu, her şey katı kurallarla değil, verilerle başlıyor. Bakın, bu basit şemsiye örneği aradaki farkı o kadar güzel anlatıyor ki, geleneksel programlama size sabit net bir kural koyar. Ne olur ne olmaz şemsiyeni yanından ayırma. Ama makine öğrenmesi öyle değil. O dinamik. O diyor ki, dur bir saniye, önce hava durumu verilerine bir bak. Yağmur ihtimali var mı? Ona göre karar verelim. Gördünüz mü? Karar artık tamamen veriye dayanıyor.
İşte işin kalbi, özü aslında çok basit. Veriden öğrenmek. Yani bilgisayara şunu yap sonra bunu yap diye tek tek komut vermek yerine önüne bir sürü veri koyuyorsunuz ve diyorsunuz ki al bu verilerden sen kendin bir şeyler öğren. Aynen bizim tecrübelerimizden ders çıkarmamız gibi bir şey bu.
Peki tamam, bir makineye veriden öğrenmeyi nasıl öğreteceğiz ki? Ee, bunun birkaç farklı yolu var tabii. Gelin şimdi bu üç ana yöntemden ilkiyle, yani denetimli öğrenmeyle başlayalım.
Şimdi denetimli öğrenme dediğimiz şey de algoritmayı adeta elinde cevap anahtarı olan bir öğrenci gibi eğitiyoruz. Yani ona hem soruları veriyoruz hem de doğru cevap bu diye gösteriyoruz. Algoritmanın bütün işi bu sorularla cevaplar arasındaki o gizli ilişkiyi, o deseni çözmek.
Aa, bunu hepimiz her gün kullanıyoruz aslında. E-postalarınızdaki o spam filtresi var ya, işte o. Siz bir e-postayı bu spam diye işaretlediğiniz anda aslında sisteme öğretmenlik yapıyorsunuz. Bak diyorsunuz, bu tür e-postaları istemiyorum. Sistem de yeterince böyle örnek gördükten sonra gelecekte benzerlerini sizin için kendi kendine yakalamaya başlıyor.
İyi de ya elimizdeki verilerin üzerinde hiçbir etiket yoksa, yani doğru cevapları bilmiyorsak? İşte o noktada da denetimsiz öğrenme devreye giriyor.
Bu senaryoyu şöyle düşünün. Algoritmanın ne bir öğretmeni var ne de elinde bir kopya kağıdı. Biz ona sadece devasa, etiketlenmemiş ham bir veri yığını veriyoruz. Ve resmen diyoruz ki, al bakalım bu karman çorman şeyin içinde anlamlı bir şeyler bul, birbirine benzeyenleri kendi kendine keşfet ve grupla.
Peki bu niye lazım? Çünkü bazen veriyi etiketlemek neredeyse imkansız hale gelir. Mesela çok karmaşık bir ses kaydı düşünün. İçinde aynı anda hem bir müzik notası, hem bir köpek havlaması, hem de rüzgar sesi var diyelim. Bunu nasıl etiketleyeceksiniz? İşte denetimsiz öğrenme bu kaosu alıyor ve içindeki düzeni buluyor. Bak diyor, şu sesler birbirine benziyor, bunları bir gruba koyalım. Ve bunu tamamen kendi başına yapıyor.
Ve geldik sonuncusuna, belki de içlerinde bizim yani insanların öğrenme şekline en çok benzeyenine, pekiştirmeli öğrenme.
Bunu en iyi şöyle anlatabiliriz. Bir video oyunu oynadığınızı hayal edin. Doğru bir hamle yapınca ne olur? Puan kazanırsınız, bu bir ödül. Yanlış bir hamle yapınca canınız gider, bu da bir ceza. İşte bu algoritma da tam olarak böyle çalışıyor. Milyonlarca kez deniyor, yanılıyor, deniyor, yanılıyor. Tek bir amacı var. Toplayabileceği toplam ödülü maksimuma çıkarmak. Bunun için de en iyi stratejiyi bulmaya çalışıyor.
Peki, bu yöntemle bir makine dünyanın en iyi, en profesyonel video oyunu oyuncularını yenmeyi öğrenebilir mi? Bu sorunun cevabını görmek için gelin sizi gerçek bir hikayeye götüreyim.
OpenAI'nin geliştirdiği bir bot vardı. Görevi, dünyanın en karmaşık oyunlarından biri olan Dota ikiyi oynamaktı. Ama kimse ona oyunun kurallarını falan öğretmedi. Bu bot ne yaptı biliyor musunuz? Milyonlarca, belki de milyarlarca kez kendi kendine karşı oynadı. Kazandığı her hamle için bir ödül, kaybettiği her hamle için bir ceza aldı. Başka hiçbir şey bilmeden sadece bu ödül ceza sistemiyle öğrendi. Ve sonuç? Sonuçta dünyanın en iyi profesyonel insan oyuncularını yenebilen insanüstü bir varlığa dönüştü.
Ama durun, en inanılmaz kısmı daha gelmedi. Bu bot, insan rakiplerini sadece yenmekle kalmadı. Maçın daha otuzuncu saniyesinde ekrana bir yazı yazdı. Kazanma ihtimalim yüzde doksan yedi. Düşünebiliyor musunuz? Bu kuralları falan bilmeden sadece deneme yanılmayla öğrenilmiş saf, katıksız bir özgüvendi.
Tamam, bu kadar büyük ve etkileyici örneklerden sonra gelin şimdi konuyu hepimizin okul sıralarından hatırlayacağı çok ama çok basit bir yere getirelim. Lisedeki fizik derslerini bir hatırlayın. Hani o milimetrik kağıtların üzerine bir sürü nokta koyardık da sonra o noktaların arasından geçen en iyi çizgiyi bulmaya çalışırdık ya cetvelle. İşte o yaptığımız şey aslında doğrusal regresyon denilen çok temel bir makine öğrenmesi modelinin ta kendisi. Amaç hep aynıydı. O dağınık noktalar arasındaki genel gidişatı, yani ana deseni yakalamak.
Mesela diyelim ki bir semtteki ev kiralarını tahmin etmek istiyoruz. Ne yaparız? O semtteki evlerin metrekaresini ve kirasını toplar, bir grafiğe dökeriz. Sonra algoritma gelir ve o noktaların arasından geçen en mantıklı, en uygun çizgiyi bizim için çizer. İşte o çizgiyi bulduktan sonra artık o semtte metrekaresini bildiğimiz herhangi bir evin kirasının yaklaşık ne olacağını rahatlıkla tahmin edebiliriz. Gördüğünüz gibi makine öğrenmesinin temeli aslında bu kadar basit bir fikre dayanıyor.
Aslında kaynağımızın yaptığı şu esprili benzetme olayı mükemmel bir şekilde özetliyor. Hani bir sınava çalışırken konunun teorisini hiç bilmeden sadece çıkmış soruları ezberleyerek girmek vardır ya, işte o da bir nevi makine öğrenmesi sayılır. Verideki desenleri ezberliyorsun ve altta yatan mantığı tam olarak anlamasan bile doğru tahminler yapmaya çalışıyorsun. Makine öğrenmesi de temelde bunu yapıyor. Sadece bizden çok çok daha büyük bir ölçekte.
Bizim bu konudaki analizimiz burada bitiyor ama umarım bu soru sizin için yeni düşüncelerin başlangıcı olur. Hoşça kalın.